Sevdiğim bir yar gözlerine gül yüzüne bağlanmışım Vurmuşum her haline saçlarının her teline Açmaz o gönlünü bana yarim bakmıyor yüzüme Cilve eder naz eder inanmıyor sözüme Gül belalıdır, gülün gözü eladır Gül, Gülünden ayrı yerde gönül dardadır Yar bana dargındır, yarimden başka yer Sevenin kalbi taştır Gül belalıdır, gülün gözü eladır Gülünden ayrı yerde gönül dardadır Yar bana dalgındır yar yine ben sevdamır Yarimden başka yar sevelim kalp kaçtı.